Yurt dışındaki Türk seçmen on dört Mayıs seçimleri için oylarını kullanmaya devam ediyor. Türkiye'nin yurt dışındaki temsilcilikleri ve gümrük noktalarında şu ana kadar oy verenlerin sayısı bir milyon altı yüz altmış bini aştı. Çok sayıda ülkede oy, oy kullanma işlemi tamamlandı. altmış altı ülkedeki oy verme sürecinde ise sona gelindi.
Yurt dışında seçim heyecanı yaşanıyor. Seçimler için yetmiş üç ülkede sandıklar kuruldu. Avustralya, Finlandiya, Litvanya, Estonya, Umman, Pakistan, Lübnan, İran, Japonya, Çin, Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan ve Kazakistan'ın da aralarında bulunduğu birçok ülkede on dört Mayıs seçimleri için oy verme süreci tamamlandı.
Dört gün boyunca çok, çok güzel ve iyi atmosferde bir seçim yaşadık. Hiçbir problemle karşılaşmadık. Ben hayırlı olsun diyorum.
Almanya, Avusturya, Fransa gibi Türk seçmenlerin yoğun olduğu altı ülkede ise dokuz Mayıs'a kadar oy kullanılabilecek. bir buçuk milyon Türk seçmenin yaşadığı Almanya'da iki bin on sekiz seçimlerinin ilk on gününe kıyasla oy kullanan kişi sayısında yüzde yirmi iki artış oldu. Türk nüfusunun en yoğun olarak yaşadığı Kuzey Ren-Vestfalya'da gençlerin sandığa yoğun ilgisi dikkat çekti.
Genç arkadaşlarımızı ben özellikle tebrik etmek istiyorum. İlk kez oy kullanmak için, için gelen çok fazla genç arkadaşımız vardı. E, bu da bizim için memnuniyet verici.
on bir günde yurt dışında ve gümrüklerde oy kullananların sayısı bir milyon altı yüz altmış bini aştı. Bu süreçte yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı seçmenlerin kullandığı oyların sayısı iki bin on sekiz yılındaki seçimlerde kullanılan toplam oy sayısının üzerinde.